Merhaba, bugün sizlerle tiroid bezinin öneminden ve bazı hastalıklarından kısaca bahsetmek istiyorum. Tiroid bezimiz boyun bölgesinde bulunan ve vücudumuzun metabolizmasını düzenleyen oldukça önemli bir bezdir. Bu küçük organ vücudumuzun enerji seviyesini kontrol eder, kalp atışlarını düzenler, vücut sıcaklığını ayarlar ve hatta ruh halimizi bile etkiler. Ancak tiroid bezinin de hastalıkları ortaya çıkabilir. Bunların arasında en yaygın olarak bilinen tiroid nodülleri, tiroid hormonlarının fazla salgılanması hipertiroidizm ve tiroid hormonlarının yetersiz salgılanması hipotiroidizm gelir. Ayrıca nadir de olsa tiroid kanseri gibi ciddi durumlarda ortaya çıkabilir. Tiroid hastalıklarının belirtileri genellikle halsizlik, kilo değişiklikleri, çarpıntı, duygusal dalgalanmalar, boyunda şişlik veya nodüller, saç dökülmesi ve deri kuruluğu gibi şikayetlerle kendini gösterebilir. Tiroid hastalıkları genellikle kan testleri ve görüntüleme yöntemleriyle teşhis edilirler. Tedavi yöntemleri arasında ilaç tedavisi, radyoaktif iyot tedavisi, cerrahi müdahale bulunabilir. Herhangi bir tiroid belirtisi fark ederseniz bir uzmana danışmanız ve gerekli testlerin yapılmasını sağlamanız oldukça önemlidir. Sağlıklı günler dilerim.